Merhaba arkadaşlar. Bir yeni programla daha karşınızdayız. Bugün sizlere tanıtacağım C R on V iki. Bugün size anlatacağım C R on versiyon iki bir yazıcımız var. Bugün size bu cihazdan bahsedeceğim. Alalım mı almayalım mı, neden alalım neden almayalım, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak böyle ayrı olarak bir ünitemiz var. Bu ünitenin ayrı olmasını bazı insanlar çok seviyor, bazı insanlar nefret ediyor. Nefret edenlerin nefret etme sebebi bu yazıcıyı ben bir yere taşırken diyor yanımda da bunu taşımak zorundayım. Çok çileli oluyor diyor. Sevenlerin ise sevme nedeni, siz A B S basıyorsanız ya da işte bu kasayı kapatmak istiyorsanız bu kasayı kapatıp bu güç ünitesini de dışarıda tutabilirsiniz. Bunun ne gibi avantajı oluyor? Her zaman kasayı açmak zorunda değilsiniz. Daha kısa bir kasa tutup buradaki içe, içerideki sıcaklığı daha kolay bir şekilde koruyabilirsiniz. Ayrıca elektronik sistemler ısındığı zaman düzgün çalışmayacağı için bu şekilde ısınan bir alana elektronik sistem koymak çok mantıklı değil. O yüzden bunun dışarıda kalması hem kontrol açısından hem de elektronik komponentlerin çok ısınmaması açısından çok daha mantıklı olduğu için evet ya diyor bu iyi yapmışlar, bu böyle dışarıda kalsın, ben bunu kapatayım, içeride A B S'imi basayım, çok güzel olur deyip seven arkadaşlarımız, insanlar var. Bu yazıcıyı alırken opsiyon olarak buraya bir kafa koyulacağından bahsediyor ama muhtemelen bizim ülkemizde o çok yoktur. Creality'nin sitesinden alırsanız böyle bir opsiyon olduğunu görmüştüm. Bu kafadan ekstrüder olması da sizin esnek filament basabilmenizi sağlıyor. Şu an bu kafa sistemiyle, ekstrüder sistemiyle esnek bir filament basmanız çok zor, imkansıza yakın diyebilirim. S D kartımız yine micro S D değil, büyük S D. Bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Sürekli Ender üç kullanıyorsanız Ender üçün kart okuyucularına bunu takamıyorsunuz. Bilgisayarınızda bir girişiniz yoksa ayrıca kart okuyucu almanız gerekebilir. İçinden çıkıyor mu emin değilim. Bunu biz ikinci el olarak almıştık. Bir diğer dezavantajı da biz Ender yazıcılar kullanıyoruz. Ender yazıcıların hepsi micro S D iken bunun için değiştirmeye çalışmak bir şeyleri yine zaman alan ve yorucu bir işlem ve ekstra bir katkısı yok zaten. Baskı alanımız otuza otuz, yükseklik olarak da kırk santime kadar bir baskı alanımız var. Bu kadar büyük bir alanda otomatik tabla kalibrasyonunun olmaması maalesef çok kötü bir durum. Bunu siz yine buradaki yaylarla Ender üçte olduğu gibi ellerinizle sıfırlamak zorunda kalıyorsunuz. Ender üç çok büyük bir yazıcı değil. yirmi ikiye yirmi iki bir baskı tablası var. Onu ayarlamanız çok zor olmayabilir. Fakat bunu ayarlamanız birazcık sıkıntı. O yüzden bu kadar büyük bir yazıcıya böyle bir şey koymamaları beni çok şaşırttı ve üzdü ve koymaları gerekiyor. Bunu aldığımız arkadaş B L Touch takmayı denemiş buna. İnternette de bunu görebiliyorsunuz. Eğer ki bunun firmware'ini yani yazılımını güncellerseniz B L Touch'a uygunluğu vardır diye bir ibare mevcut. Böyle bir şey belirtmişler. B L Touch takabiliyorsunuz. Fakat takan arkadaş bir şekilde becerememiş, olmamış. Belki onun suçu, belki yazıcıda bir sorun var. Takamadığı için de tekrardan geri sökmüş B L Touch'ı. Ama kesinlikle otomatik kalibrasyon böyle bir yazıcıda olmalı. Büyük bir yazıcıda olmalı. Evet, Ender'lerde çok büyük problem olmuyor ki bahsetmiştim zaten bunu önceki videoda. Genelde köşe kısmına basıyoruz. Köşe kısmına sadece bir vidayla ayar yapıp baskıyı başlatabiliyoruz. Fakat büyük bir yazıcımız varsa büyük bir obje basmak isteriz. Eğer büyük objeler basmıyorsak zaten büyük yazıcıya ihtiyacımız yoktur. Büyük yazıcıların dezavantajını da söylemiştik. Tablası büyük olduğu için ısıtması daha uzun sürüyor. Daha fazla güç tüketiyor özetle. Ee, o yüzden parça için Daha küçük yazıcılar, büyük parçalar için de büyük yazıcılar tercih etmek çok çok daha anlamlı. Fakat dediğim gibi bunda büyük parçalarda çıkabilecek sorunlar en basitinden ilk olarak tablo kalibrasyonu olacak. Bundan sonra Z kısmını çift tutmuşlar. Tabii ki uzun olduğu için yazıcı böyle bir şey gerekliydi. Çift Z olduğu için daha düzgün bir baskı alabilirsiniz. Enderlerde o konudan da bahsetmiştim. Her ne kadar sorun olmasa da en sağ tarafta sıkıntı çıkma ihtimali, hatta ara ara sıkıntı olduğu da oluyor. O yüzden bunda çift Z olduğu için öyle bir sorun ortadan kalkmış durumda. Bir diğer şey filament sensörü. Filament sensörünün olması çok iyi bir şey. Az önce de söylediğim gibi büyük bir yazıcınız varsa büyük bir ürün basarsınız. Büyük bir ürün basmak için de, yani bunun otuz beş otuz beş kırk bir ürün basmak için e, optimal ayarlarda muhtemelen bir hafta falan makinenin non-stop çalışması lazım ki bu çok uzun bir süre ve bir haftada iki kilo üç kilo filament gidecektir bastığınız şeye göre ve bir kiloluk filamentler kullanıyorsanız yetmeyecek ve bir yerde filamenti değiştirmeniz gerekecek. Burada filament sensörümüz var. Bu filament sensöründe filamenti çektiğiniz an ya da makine çektiği anda makineyi durduruyor ve sizin filamenti değiştirmenizi bekliyor. Fakat şöyle bir sorun var. Buradaki kısmın içinde kaldığı için filament, yani filament sensörünün içerisinde kaldığı için filament, siz bunu sökmekte zorlanıyorsunuz. Bu öndeki şu kısmı sökmeniz gerekiyor. Bu da zorluyor sizi. Filament sensörü bir artı gibi görürken böyle ekstra bir sürü işler çıkıyor. Keşke bunu ısıtıp kendi dışarıya düzgün bir şekilde çıkartabilse. Öyle bir özellik var tabii ki ama düzgün çalıştıramadık biz. Fiyat olarak da yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihindeki fiyatı sekiz on bin T L civarı. dokuz bin liraya da bulabiliyorsunuz, on bin liraya da bulabiliyorsunuz. Bazı sitelerde sekiz bin liraya var. Yani fiyat olarak çok yüksek bir değil. Cihaz özelliklerine göre edebilecek bir fiyat. Burada iki tane rod koymuşlar. Yani güçlendirmek için bir parça koymuşlar. Yazıcının kırk santim bir baskı yüksekliği olduğu için bu yüksek kısımda titreşim, vibrasyon olmasın diye ve baskının kalitesi düşmesin diye bu şekilde iki tane çubukla güçlendirme yapmışlar. Ki bu kadar uzun bir yazıcıda muhtemelen gerekiyordu. Çünkü buradaki kısımlar çok ince. O yüzden güzel bir çözüm olmuş. Ve baskı kalitesi zaten güzel, düzgün. Yatak kalibrasyonu dışında, yatak ayarı dışında yazıcının baskı kalitesi gayet düzgün. Ayrıca bu cihazı araştırırken internette çok enteresan şeyler de gördüm. Bu cihazda bir milim, sıfır nokta sekiz milim nozul takarak yani çok büyük şeyleri çok kısa sürelerde basabiliyorlar ve sürelerde çok yani aşırı derecede az çıkıyor. Yani on santimlik, on beş santimlik bir şey iki üç saatte çıkarma gibi bir durumunuz var. Yani çok kaba taslak prototiplerinizi de büyük boydakileri bunda yapabilirsiniz. Ya extrude kısmı aynı olduğu için aynısını Ender'de de yapabilirsiniz ama Ender'in, Ender üçlerin baskı alanı küçük olduğu için ve bunun büyük olduğu için bunun öyle bir avantajı var. O yüzden o şekilde de kullanabilirsiniz. O şekilde kullanımı güzel diyebilirim. Onun dışında söyleyeceğim ekstra bir şey yok. Parçaların hemen hemen hepsi Ender üç parçasıyla birebir aynı. O yüzden bozulan bir şey olursa ve elinizde de Ender üçün yedek parçası varsa onunla bunu tamir edip kullanıma devam edebilirsiniz. Kafa kısmı farklılaştırılmış. Bu arada ben Ender üçün kafa kısmını çok seviyorum. iki üç iki vidayla kafa kısmını sökebiliyorsunuz. Diğer yazıcılarda bu süreç çok daha zor oluyor. beş altı tane vida söküyorsunuz, oradan kablo geriliyor, bir şeyler bir şeyler. Ama Ender üçte bu çok basit ve net tutulmuş. O yüzden çok seviyorum onu. Bunda ise birazcık karıştırma açıkçası hoşuma gitmedi. Artı da şu, normalde Ender üçte sadece sağ taraftan bu basılan cihazı soğutmak için hava verirken bunda hem sağdan hem soldan hava veriliyor. Tabii bunu yapabilmesi için buraya bir salyangoz fan bağlanmış. Fan kısmı da değişmiş Ender üçe kıyasla. Ve sağlı solu soğuttuğu için siz böyle çivi tarzında uzun ince bir şey basmak isterseniz Çok daha rahat basabiliyorsunuz. Eğer ki bu fan kısmı olmasaydı ve siz çivi tarzında bir parça basmak isteseydiniz, uzun ince oval bir şey basmak isteseydiniz, bir süre sonra yeterince soğumadan bir üst katman atıldığı için burada yığılma olacaktı ve bu böyle çapraz, yamuk yumuk ve belki düşebilecek bir baskı olacaktı. Fakat iki taraftan soğuttuğu için uzun ince baskıları da düzgün bir şekilde yapabiliyor. Ayrıca bu soğutma olayı ürünün ipliklenmesini de engelliyor. Çünkü basıldığı anda soğuduğu için oradaki parça ipliklenme yapmıyor ama sıcak kalırsa ipliklenme yapacak. Bu fanın öyle de bir artısı var. Fark yaratmış kesinlikle. Ama değer miydi onu bilmiyorum. Çünkü Ender üçün üçte de çok fazla sorun yaşamıyoruz biz. Bu kafa kısmı dışında dediğim gibi neredeyse bütün parçaları, bu alt tablo, buradaki işte kayış gerdirme parçaları, işte motorlar zaten aynı. Birçok parça dediğim gibi aynı kullanılmış. Yine klasik Sigma profilimiz. Genel olarak yazıcı bu şekilde. Yine sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Alınabilecek bir cihaz. İkinci el alırsanız çok çok daha uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Tablo kalibrasyonu dediğiniz zaman zaten fiyatlar çok daha fazla artıyor. O yüzden onun fiyatında düşmüşler gibi bir şey. Yani tablo kalibrasyonu koymadılar, çok para istiyorlar gibi bir durum da söz konusu değil. Yani fiyat performans yazıcılardan birisi diyebilirim yine. Ama bu kadar büyük bir yazıcıda tablo kalibrasyonu olması gerekiyor. Birazcık para verip Ender beş Plus ya da C R T'nin farklı bir versiyonunu alıp tablo kalibrasyonu olan versiyonunu alıp çok daha mutlu baskılar alabilirsiniz diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.